Şimdi ise yaz tatilinin nabzını tutmak için kıyı kıyı dolaşan Show Haber ekibiyle birlikte Antalya'ya gidelim. Tarih ve doğanın kol kola girdiği Demre'yi gezelim. Bu yıl oldukça popüler olan taş ev fiyatlarına birlikte bakalım.
Üçağız Köyü, Kekova Adası, Masmavi Denizi. Kaya mezarları, antik kentleri. Tarih ve doğanın kol kola girdiği Demre, Antalya'nın cennet köşesi.
Doğayla iç içe, nemin bulunmadığı bir yer. Çocuklarımız da havuza giriyor.
Yüzüyor musun? Güzel mi havuz?
Popülaritesi artan Demre'nin bu yıl kıyıları doldu taştı. Deniz, kum, güneş üçlüsünden sıkılanlarsa tercihlerini iç kısımlardaki bungalovlardan, taş evlerden yana kullandı.
Taş villanın en güzel özelliği içerisinin serin olması. Villamızda iki tane yatak odası bulunmakta. Dışarıda da barbekü alanı bulunmakta. Burayı da dinlenmek için kullanabilirler.
Demre'de tatil yapmak, bir taş villa kiralamak istiyorsanız aylık ve günlük olarak fiyatlar değişiyor.
altı bin ile sekiz bin arasında değişiyor şu an taş villada konaklamanın ücreti.
Aylık olarak böyle bir villa kiralamak istiyorsanız fiyat yüz bin liraya kadar çıkıyor.
Daha çok yerli turist tercih ediyor. Villamızda yedi kişiye kadar konaklama e, sağlayabiliyoruz.